Ormanın sessizliği. Gecenin karanlığında, ağaçların gölgesinde bir hareket fark ediliyor. Zarif ve çevik bir yaratık, sessiz adımlarla ilerliyor. Bu, tilki. İnce zekası, keskin duyuları ve kıvrak hareketleriyle doğanın usta avcılarından biri. Bugün sizleri, tilkilerin gizemli dünyasına doğru bir yolculuğa çıkaracağız. Adımlarını, avlanma sırlarını ve ormandaki yaşam mücadelesini yakından izleyeceğiz. Tilki, genellikle kırmızı kahverengi tüyleri ve beyaz uçlu kuyruğuyla tanınır. Ama sadece kırmızı değil, gri, siyah ve hatta tamamen beyaz türleri de vardır. Ortalama bir tilki, 3 ila 7 kilogram ağırlığında, 45 ila 90 santim uzunluğunda bir vücuda sahiptir. Kuyruğu, sadece denge için değil, soğuk havalarda vücut ısısını korumak için de kullanılır. Gözleri geceyi görebilecek kadar keskin, kulakları en hafif sesi bile yakalayacak kadar duyarlıdır. Tilkilerin kürkleri yazın daha kısa ve düzken, kışın daha uzundur ve kabarık görünür. Bu, onları soğuk havalarda korur ve doğada hayatta kalmalarını sağlar. Bu özellikler, tilkileri avlanmada eşsiz kılar. Tilki, fırsatçı bir avcıdır. Küçük kemirgenler, tavşanlar, kuşlar ve böcekler diyetinin temelini oluşturur. Mevsime bağlı olarak meyve ve bitkilerle de beslenir. Tilkiler, sessiz ve sabırlıdır. Avını izler, adımlarını dikkatle seçer ve bir anda saldırıya geçer. Örneğin, bir fareyi avlayışı neredeyse görünmezdir. Tavşana yaklaşırken ise tüm çevresini kullanır. Rüzgarı, ağaçları ve yaprak ışırtılarını. Tilkiler, küçük avlarını yakalamada doğanın gerçek usta avcılarıdır. Tilki, yalnız yaşamayı tercih eder. Ancak karmaşık bir sosyal davranış ağına sahiptir. Üreme dönemlerinde çiftleşir ve kısa süreli aile grupları oluşturur. Tilkiler, çeşitli sesler çıkararak iletişim kurar. Havlama, uluma, tıslama. Her bir ses, diğer tilkiler için bir mesajdır. Ayrıca bölgelerini idrarla işaretler. Böylece rakiplerini uyarır ve kendi av alanlarını korur. Feromonlar, bölgelerini işaretler, rakipleri uyarır ve av alanlarını paylaşmalarını sağlar. Böylece ormandaki yaşam dengesi korunur. İlkbahar geldiğinde, dişi tilki yavrularını dünyaya getirir. Genellikle 3 ila 6 yavru olur. Yavrular, ilk haftalarda tamamen annelerine bağımlıdır. Annesi onları hem besler hem de korur. Bir süre sonra yavrular avlanmayı öğrenir, sessiz adımlar atmayı ve tehlikelerden kaçmayı kavrar. Tilkiler, yavrularını yetiştirirken hem zekalarını hem de çevikliklerini geliştirir. Bu, onların hayatta kalmasını sağlayan en önemli süreçtir. Tilkiler, usta avcı olsa da kendilerini korumak zorundadır.
Doğadaki düşmanları arasında kurtlar, çakallar, kartallar ve büyük baykuşlar bulunur. Ayrıca insanlar, tilkilerin doğal düşmanlarından biridir. Tilkiler, tehlikeyi hisseder hissetmez, hızla kaçacak yollarını bilir. Ormandaki yaşam, sürekli bir dikkat ve uyanıklık gerektirir. Tilkiler, her adımlarını hesaplar. Sessizlik ve gizlilik, onların hayatta kalma anahtarıdır. Tilki nadiren insanlarla karşılaşır. Eğer böyle bir durum olursa, panik yapmayın. Tilkiler genellikle korkar ve uzaklaşır. Onlara yaklaşmayın, yiyecek sunmayın. Sakin bir şekilde geri çekilin ve hareket etmeyin. Bu sessiz karşılaşmalar, doğanın güzelliklerini gözlemlemek için eşsiz bir fırsattır. Tilkiler, bizim için bir gösteri yapmaz. Onlar kendi yaşamlarını sürdürür. Biz gözlemciyiz, misafiriz. Daha fazla vahşi doğa hakkında bilgi edinip gözlemlerimi ve projelerimi takip etmek için abone ol.